Abi biri bu. Üstünde numara isim yok. Biri bu. Onun biri ufağı. Abi gönderdiğin de biri bu. Benim istediklerimin aynısı da. Bunlarda numara isim yok. Numara yok. Bunlarda numara olacak. Bunlar çok eski yapılı. Aa biri de bu abi. Aa en ufağı da bu. Yani şundan başlayalım. Bir, iki, üç, dört. Bu da en ufakları abi. Bana gelen çanlar bunlar. Yani bunun dışında başka çan gelmedi. Benim çanlarım da zaten bunlar değil. Benim ayırttıklarım üçü de yeniydi.